Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'e özel videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en güzel, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.